Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle okula hazırlık yapıyorum. Arkadaşlar şimdi ilk başta dişlerimi fırçalayacağım. İlk başta dişlerimi fırçalayacağım. Sizi bir yere katacağım. Sizi nereye katacağım bilmiyorum arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar diş fırçalarımı alacağım. Diş fırçamı alacağım işte. Yok arkadaşlar. Hemen dişlerimi fırçalayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi üstümü giyeceğiz. Üstümü giyeceğim daha doğrusu arkadaşlar. Şunu şuraya koysam. Şunu şuraya koydum arkadaşlar. Kıyafetlerimi çıkartacağım arkadaşlar. Bilenler bilir okul kıyafetlerimi. Bir dakika arkadaşlar, hırkamı alıp geliyorum. Arkadaşlar 10 üzerinden kaç verdiğinizi yazın yorumlarda. Ben sizi göreceğim. Şimdi ne giyeyim? Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. İlk bununla başlıyoruz arkadaşlar. Hemen giydim arkadaşlar. Şimdi pantolonumu giyiyorum. Pardon arkadaşlar. Düştü ya. Şimdi arkadaşlar pantolonumu giyiniyorum. Hemen bunu da giyinip giydim arkadaşlar. Burada arkadaşlar. Şimdi hırkamı giyiniyorum. 10 üzerinden kaç verdiğinizi yorumlara yazın. Hırkam burada arkadaşlar. Giydim arkadaşlar. Öbür hırkayı giymedim arkadaşlar. Kirliydi şansen. Şimdi arkadaşlar ders programımı ayarlıyorum. Neydi arkadaşlar? Türkçe, İngilizce, bir de bilişim vardı. İngilizce burada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar İngilizceden ödev vardı. Türkçeden de çok zor arkadaşlar. Vallahi kafam gitmişti. Din kültürü de vardı değil mi arkadaşlar? Din kültürü de koydum. Matematik yoktu. Matematik yoktu ay. Unuttum. Fen bilimi yoktu arkadaşlar. Müzik yoktu. Peygamber yoktu. Matematik yoktu. Tam burada bu kadar. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer ders programlarımı arkadaşlar diğer ders programlarım içeride çünkü. Çünkü ödevimi yapıyordum arkadaşlar içeride. Bitirdim daha doğrusu ödevimi. Şu da şurada kalemlik de burada. Bu da din kültürü. Şunlar da fotokopi. Arkadaşlar şunları koyayım.
Pardon arkadaşlar, kamerayı kapattığım için. Şimdi geldim arkadaşlar. Bu kalemliğim testler. Bu da ödev, Türkçe ödevi. Din kültürüm, İngilizce ve burçluk sınavı, onu götüreceğim. Türkçe burada. Bu da neydi? Bunun adı neydi arkadaşlar? He. Bu İngilizce miydi arkadaşlar ya? Şurada bir bakayım. Yok arkadaşlar, bu İngilizce değil. Din kültürü de burada. İngilizce burada. Türkçe'ye getireyim. Türkçe'ye koydum arkadaşlar ama defterini getireyim dedim. Defteri burada. İlk başta Türkçe'yi bir getireyim buraya. Türkçe tamam. Türkçe, ondan sonra İngilizce var. İngilizce de tamam. Ondan sonra din kültürü var. Din kültürü de tamam. Ondan sonra bilişim. Bilişim de burada. Tamam arkadaşlar, bitti o kadar. Ha, testler bir de bu. Tamam arkadaşlar. Eldivenlerimi giymeyi unutmuyorum arkadaşlar tabii ki de. Şimdi arkadaşlar bunları yerleştiriyorum. Ay. Bu arada arkadaşlar siz kaçıncı sınıfsınız onu yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben 5. sınıfım. Biliyorlardı. Söylemiştim zaten 5. sınıf olduğumu. Söyledim, tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Eldivenlerimi giyeyim arkadaşlar. Ondan sonra suyumu doldurayım arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Ondan sonra annemi bekleyeceğim. Yemeğimi hazırlasın. Gideceğim okula. Sonra da eve geleceğim arkadaşlar. Gece 7'de eve geliyoruz bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. He. Arkadaşlar öbür videomda neydi? Yoruma yazın. Ciddi söylüyorum. Sizin dedi en çok hangisi ise ona göre yapacağım.